Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte PK XD'de yeni güncelleme geldi. Hep birlikte onu inceleyeceğiz. Ama ilk önce kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve like etmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. <gasps> Oha! Şuradaki Serenata değil mi? Bu sefer siyah giyinmiş. Oha! Şu müziği dinleyin. Vay be! <gasps> Merhaba. Bu da ne? Oha arkadaş. Şaka mı? Oh. Pump Neyse. Buralar. Aa, orada ne ya? Bir dakika, bir dakika. Şaka mı? Bu ne? Abi bu ne? Oha. Ah, çıktım. Vay be, çok güzelmiş. Şimdi hemen buraya bakmak istiyorum. Bir içerik. Ha arkadaşlar, artık içerik ücretsiz konu buraya gireceğiz. 20 bine mi? Şu maske 20 bine mi? Vay be, maskeli balo. Klasik pembe elbise. Vay be. Ya biraz erkekler için. Siyah kıyafet. <gasps> Kırmızı elbise. Başka ne gelmiş? Dur, buradaki petlere de bakacağım. Ya burada değil petler. Öf, şaka mı bu sanki? Şu Adrian'ın malikanesi değil mi? <gasps> Silahşör Sadık Dostlar paketi. Oh! 110! 110 elmas. <gasps> Şu köpek. Şu fare. Şu silahşör kedi. Aha. <gasps> Yeni mobilyalar. Vay be, vay be, vay vay vay. Çok iyi, çok ama çok ya. Ay arkadaşlar, şaka mı? Galiba bu video biraz uzun olabilir. Bakalım yeni neler gelmiş. Şunları falan zaten biliyoruz. Biraz aşağı ineceğim. Şu paketi de biliyoruz. Dostlar için ha, bu köpek balığını biliyorum. Aa, ya 175 elmasmış. Sanki biraz bir şeyler değişmemiş ya. Artık yeni güncelleme geldi ya. 25 bin mi ya bu? Oha.
Oh. Neyse arkadaşlar, çok güzel. Şu dünya ışınlanacağım. Arkadaşlar. <gasps> Vay be, dünya çok feci şekilde değişmiş. Peki ben suyun içine bakacağım. Vay be düğün. Vay be. Arkadaşlar benim bu oyunda aslında bir sevgilim var. Onun videosunun gelmesi istiyorsanız bu kanalıma en az 10 like gelmesini istiyorum. Fashion Star da gelmiş. Aa, arkadaşlar hemen evime ışınlayacağım. Bazı şeyleri galiba artık mobilyalarımızı falan şöyle karakterimize baka baka yapabiliyoruz sanırım. Şöyle bastım. Nerede bu mu? Hayır, bu ev boşaltmaymış. Hah, buldum. Aha! Vay be. Ben de kaç gündür... Bir dakika. Şuna mı basacağım? Heh. Şöyle. Vay be. Güzel. Şimdi çıkalım. Başka bir şey, kutular falan. Nerede? Neyse arkadaşlar. <gasps> Kule. Vay be. Arkadaşlar galiba bu normal bir güncelleme değil. Ay şöyle partiye yine bastım ya. Şöyle duruyor yerine bakalım. Maskeli Balo. En sözlü PK XD eventi başlıyor ve Fashion Star mini oyuna yeni özellikler geliyor. Artık seçim gerçekleşirken avatarını podyumda yürürken görebileceksin. Uçan sadık dostlar. Artık sadık dostun birlikte uçabilirsin. Yapman gereken çok basit. Binebileceğin kanatlı bir sadık dost al ve uçuşa geç. Maskeli balo paketi. Bu ev filmlerden çıkmış gibi duruyor. Orada yaşadığını hayal etsene. Mobilyalar çok güzel. Hem tasarımı da çok yakış. Bu sadık dostu hep yanında olup seni koruyacak. Baksana ne kadar şirinler. Hemen bir petme binip uçmak istiyorum. Göklerde kuşlar gibi uçmak. Hangi kuşum? Hangi kuş? Hangi kuş? Ay, ben Gri Sultan Papağan'a bineceğim. Hadi. Başlayalım. Oh my god. Oh my god. Çok iyi. Artık bundan sonra böyle uçabiliyoruz değil mi? Bir dakika, ben aşağı mı iniyorum ya? Vay. Oo, çok iyi ya. Canım kuşum. Ah be, ne kadar iyi ya. Çok iyi.
Ama böyle de çok iyi geziniyor. Of, çok iyi arkadaşlar. Şaşırtıcı anlar. Arkadaşlar güncelleme çok şirin. Ben arkadaşlar bu güncellemeyi çok sevdim. Yani kuşumuzla da uçabiliyoruz. Yani çok güzel özellikler gelmiş. Of. Vay, hadi gelin bu evi de gezelim. Vay. Çok güzel. Vay, buradan gidiyoruz. İki tane yeri var. Belki buralarda bir sürpriz kutuş olabilir. Tüm odalar falan gezeceğim. Her yere bakmam gerekiyor. Hiç bir tane sürpriz kutu bulayım ya. Hiç bulamadım. Sadece 3 tane odası mı var? Ha dur, aşağıda da var. Lütfen lütfen evden bir sürpriz kutu çıksın lütfen. Yok. Çok iyi. <gasps> Buldum. Oley. Açalım. Oo, 1000 altın. Çok iyi arkadaşlar. Gördünüz mü? Sürpriz kutuyu buldum. Diğer sürpriz kutuları da bulursak iyi olur. Çok güzel arkadaşlar. Şimdi hemen şunu alalım. Arkadaşlar şimdi ben sürpriz kutu arayacağım. Arkadaşlar bir şey fark ettim. Bu tavuğun burada ne işi var? Bu tavuk az önceki güncellemede yani bir yumurtanın içinde. Şimdi burada gözetçilik mi yapıyor? Çok garip. Şimdi ben bir kuşumla... Arkadaşlar ikinci sürpriz kutuyu da buldum. Bakın. Of, bütün sürpriz kutuları buldum. Kendimle gurur duyuyorum. Ya bir sürpriz. Ve yine altın. Ya ben altını ne yapayım ya? Şöyle ben bir buralara da bakacağım. <gasps> Oha, bütün sürpriz kutuları buldum yani. Oha ya. Bundan da 3 tane elmas çıktı. <gasps> Yohu abi. Arkadaşlar yani buradaki Valentinas balonlarının burada ne işi var ya? Yani Valentinas güncellemesi değil yani. Neden acaba buradalar? Biraz merak ettim arkadaşlar. Hem de ben hiçbir yerden bakmıyorum arkadaşlar. Gerçekten de arkadaşlar benim kendim buldum yani bu üçünü arkadaşlar. Yani bir dördüncüsünü de bulursam yani iyi olurdu.
Yok, burada değil. Acaba burada olabilir mi? Buraya da bakacağım. Evet arkadaşlar, benim bugünlük videom bu kadardı. Yani 3 tane sürpriz kutuyu benim sayemde arkadaşlar buldunuz. Yani gerisi size kalmıştı. Yani bundan sonra da yani diğer kutuları da bulabilirim. Benim bugünlük videom bu kadardı. Gelecek videoda görüşürüz.